Abi yavaş yavaş beyaz ışığa doğru gidiyorum bak ya, Allah Allah. O kadar boktan bir arka planım var ki. Bak bak yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş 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 yavaş. Hop sonra.
Recep.
Tam da gündüz vaktiyle oynanacak bir oyun oynuyorum. Resident Evil Village oynuyorum abi. Eğer devamını istersen on beş like gelirse devamını oynarım, hikayesini oynarım. Normal zorluktan başlayalım. Çok da korkacağımı zannetmiyorum yani. Bu çocuğu. Hayat, hayatımız zaten korkuyla geçiyor. Abi benim bunu izlememe gerek yok ya.
Fingers crafted waste into
Yani bu boş şey, ben bunu izlemiyorum kardeşim.
gifts he gave, but more you took.
Yani hikaye anlatıyor bildiğin.
So more in turn is due. In a the girl is trapped inside a mirror.
Şimdi bu çocuğa bunu anlatıyorsun, bu çocuk ne anlasın bundan? E, uyudu mu kız?
With the creepy story, she's only six months old.
Evet, altı aylık çocuğa anlattığım hikayeye bak.
Woman at the store said it was traditional.
Anlattığın.
She doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
Sakin.
But I'm not paranoid. I'm just cautious.
Tedbir önemli.
Go cautiously take your daughter to bed.
Tamam ver. Allah Allah, ben işten kaçar mıyım kardeşim, yaparız.
I'll finish dinner.
Hadi gidelim kızım. Sen, hadi, sen yemek mi yapıyorsun, ne yapıyorsun artık? Yürü kızım.
Your mother doesn't want to remember it.
Ha, anan.
I can't blame her.
Ananın geçmişi biraz sıkıntılıymış. Maşallah evde ev gibi hocam. Yatıracağım ben şimdi bunu. Ha, bizim veledin fotoğrafları.
She's going to grow up beautiful.
İnşallah. Bakalım büyüdüğünü görecek miyiz? Sakın uyanma. Ağzını yüzünü kırarım. İyi ki uyanma dedik be. Şşt, sus.
There, there. It's like I said to your mom.
Sus lan.
That book's too scary for you.
Odan da oda gibi maşallah ha. Yatağa koy.
There you go, sweetheart. Don't you worry.
Üzerine ört, bir şeyler ört.
I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Evet, o canavarlar sana zarar vermez. Sen rahat ol. Karıcığımın yanına döneyim değil mi?
Is she okay?
İyi iyi iyi.
Sleeping like a, well, like a baby. Hmm, that smells good. What's that?
Ne bu? Çorba mı?
Oh, hands off, mister. It's chorba de legume.
Ya dur be, yedik ya.
It's a local recipe.
Evet evet öyledir.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Hmm. Local wine, too.
Ne şarabı ya? Dur, çocuk var yanında.
But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying.
Her an her şey olabilir.
Finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be...
Seriously, you think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago.
Louisiana'da ne oldu kardeşim? Ne diyorsun ya?
I just, I don't understand why you are so...
Ne oluyor lan?
Mia!
Onos.
Get down!
Hayır kadın. Ananı sikeyim.
Mia!
Ne oluyor amına koyayım? Kadını
Mia. Oh, God.
Lan kimsin lan? Ana kim lan bu?
Chris? What the?
Chris kim lan?
Sorry, Ethan.
No!
Lan daha sıkma ama daha ne sıkacağım piç.
Why?
Aa terörist. Aa, doksan beş tane sıktın daha ne sıkıyorsun? Göt herif.
Go move!
Tipiniz. Lan bebeği bırak.
All clear. Rose?
Çocuğu aldın, bebeği aldın.
The hell you doing with my daughter? Package.
Çocuk ikisi aynı şey oluyor. Kadını aldın.
Take him away.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
Ethan mı bizim adamımız? Of.
Rose.
Abi huzurlu bir hayatımız olsun dedik. Telefon mu çalıyor? Ne oluyor oğlum? Alo.
Hey, Doc.
Ne olmuş kızımıza?
No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week.
Niye böyle geliyorsun oğlum üzerime? Ha, ne oldu?
Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
I know, I hardly talk about anything else. I, I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Neyden endişeleniyorsun?
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't!
Mia, what are you talking about?
Ne oldu? Ne diyorsun dayı?
Is there something you're not telling me?
Anlat, anlamıyorum.
Come on, talk to me. Damn it.
Work, iş.
I have to take this.
Tartışamadık bir kadınla ya. Wait. Fotoğraf, gerçek fotoğraf herhalde bu. My Little Angel. Ha, telefon çalıyor. Ver bakayım telefonu oğlum. Benim gözler mi görmüyor yoksa gerçekten bulanık mı?
What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose?
Adamın ölmüş adamın, ne konuşuyorsun?
What the hell happened here?
Abi Long Dark mı oynuyoruz, bu soğuk ne ya? Hı? Ses geliyor.
Sizden bir ses mi?
Çık lan karşıma it. Çık. Yer mi lan Anadolu çomarı? Aa çit. Hayda.
Dedim ulan ne yapacağız dedim abi şimdi falan.
Heh. Anın. Aman aman bir yerine girmesin. Lan aptal herif. Girmesin dedik iyi ki. Abi gözümün önünü göremiyorsun. Bu ne lan? Ananı sikeyim. Hiç. Orospu. Lan hocam ses verin ses. Kimse yok mu? Lan gel lan buraya. Ha ev. Ler.
Hocam. Burada kimse yok gibi. Yatak matak var abi. Oh sikeyim dur. Jumpscare çıkmasın. Heh, aman aman. O kadar da değil hocam. Alt kata gidiyor. Bu ne hocam? Hocam okuyabilir miyim? Bana burada ne, ne ima etmeye çalışıyorsun? Bir şey mi demek istiyorsun bana ha? Anlamadım. Bir şey demek istiyor ama. Piç. Üzerime düşmesen şaşarım. Açmak istemiyorum ama açacağım. Boom. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Onun sikeyim. Bu. Deprem mi oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Kanların içinden geçiyoruz. Yazık bize ya. Abi elimize ne olmuş? Bir iki, bir iki kanamadan ne oldu be? Bir tetanoz aşısı olursun biter gider abi. Ne oldu? Evi yıktın geçmişsin pezevenk.
What's it all this?
Ne yaptın ama? Tamam. Bir anda sabah mı oldu? Ne oldu anasını satayım? Kaç gündür evin içindeyim lan ben?
Where the hell am I?
Hocam güzel manzara. Düşmeden düşme. Aferin aferin. İyi, kötü değil kötü değil. Kimse yok mu? Alo. Lan. Her yer kan revan. Amına. Kimse yok orada. Ne, ne nereden geldi o? Adam mercimek yiyor amına koyayım. Aa, ışık yanıyor boş. Oo. Bıçak kullanılır hocam. Var mı biri?
Did they just run out of the house?
Abi çorbanı içip gideydin bari. Oğlum bak. Ne oluyor lan? Hocam burada biri var. Belli etti kendine. Bakalım hangi piç. Saklanmışsın. Bu çocuğu.
Ah! No, no! Friendly. Friendly.
Sıkma, ne sıkıyorsun? Kaçırıyor bir de.
Who sent you?
Nobody. There was an accident down the road.
Allah'ın buna ne kaçırıyorsun? Bana da silah ver de çatışak ya.
Oh, no.
Incoming.
They're coming.
They're coming, o da olur.
Who is? You have a gun?
What?
Please tell me you have a gun.
No, yok.
No.
Ver bana ha.
Take it! Take it!
Abi bu da silah yani. Niye bana silah sordun ki hocam o zaman? Ben silah kullanmasını iyi bilirim. Kime sıktın amına koyayım?
Hey, are you listening?
Dövüyor mu bunu? Ananı sikeyim, aldılar adamı. Geçmiş olsun. Abi pompalını, pompalını alsaydım bir. Güzel. Ne oluyor? Bacağımı tuttular. Lan! Abi ne oluyor amına koyayım? Bir çatışamadık abi ya. Bütün insanlar buraya mı toplandınız?
There's more.
Her giren burada ölüyor. Tabi biz niye yaşıyoruz ama o zaman? Niye bu adamın yüzünü inceliyorum? Gözlerim açık. Yo.
Jesus Christ. What the hell is wrong with this place?
Evet hocam burada ne oldu? Biz niye ölmedik bir de? Ananı mı? Yeni mi düştün lan? Yok. Ha dayı yaşıyor mu bizim? Ananı sikeyim orospu çocuğu. Yaşayan varmış amına. Vur şu piçi. Vur. Dışarı attın. Eyvallah da. Bizim parmağı aldı sayılır. Birazını aldı böyle çıtırından. Abi ne zaman sıkabileceğim şu arkadaşa? Ananı kaç. Space Corn. Ha peki. Geber lan kurt. Raa, raa. Seni lootlayabiliyor muyum hocam? Yok. Ne koyduğum? Nereye gideceğim ben? Civata kesici olur. Bu ne abi? Bitki götüme sokarım. Soğan üreteceğim ya burada. Abi buranın çıkışı var mı? Varmış. Civata kesici. Aile fotoğrafıyla mı keseceğim lan burayı? Kes abi burayı. Bravo. Çok ilginç sesler geliyor abi. Verme olur. Ne oluyor lan? Ne, ne sesiydi lan o? Şş, yukarıda bir şeyler oluyor hocam. Hocam biri içeri girmesin. Ananı sikeyim. Abi yukarıda bir şeyler olmuyor mu? Amına koyayım, az önce yukarıdaydı olay. Ne ara aşağı geldi? Ananı siktiğim. Şu mermileri alayım ben. Kimyasal sıvı olur. Hemen ilacı, ilacımı ver bana ilacımı. Şimdi çatıdan geleceksin. Biliyoruz. Atla bakayım. Atla lan. Alttan gelemezsin. Ne, nereden geldin lan? Abi bağırmasana. Birazcık sakin ol.
Herkese saldırma. Çok havlıyorsun.
Ha kapının önündeymiş piç. Abi size kapıyı açsam misafirim olur musunuz? Yoksa birazcık saldırgan olur musunuz? Yoksa ona göre çünkü. Ananı sikeyim, adam gelmiş yanıma amına koyayım. Mermim yok. Hayır hayır hayır. Sen nereden girdin? Amına koyduğum nereden girdin?
Hayır ölme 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 hayır. Bas can bas. Ha. Ölsene abi ölsene. Ölsene. Sonunda be.
Is it over?
No. Bence no hocam. Dur dur dur. Konuşuyor oğlum adam. Kadın.
Survivors?
Tarlanın yanında kalan Luisa. Peki adam... O kapıyı açmadım mı az önce? Bak bak bak. Abi tamam tamam gelmiyorum sizin yanınıza. Siz bana bulaşmayın. Ben de size bulaşmayayım. Ama ben buradan nasıl kaçayım abi? Bu bana gelecek. Ananı sikeyim. İki tane geldi bir de. Ha! Topuk topuk. Ana, giremiyorum buradan. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Koş. Da nereye koşayım ama? Bitki ne ya? Evet abi buradan nereye? Ben kaçar. İnşallah. Ha mermi veriyormuş amına koyayım bunlar. Desenize ya. Ama yetmez gibi. Şu pompalıyı alır mısın?
Okay.
Heh. Hocam ben pompalı kullanmayı severim. Mermisi olsa daha çok severdim ama. Pompalının mermisi yok ama. Tipini siktim. Ay sal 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 sal. Pompalıyı kafana geçireceğim senin. Tipini siktiğim böyle dursun. Barut olur. Koydum buna da bir tane. Ölmemiş. Bravo. Kafasına vurdum mu geberdi, tamam. Teke tek mi kaldık lan seninle he? Yapma. İki mermim var. Dur. Abi mermileri iradeli kullan. Evet, işe yarıyormuş. Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Arkadan gelmiş pezevenk. Aha çıkarttı beni. Suya attı en azından. Alın beni. Lan bunlar düşmanmış. Ben de alın diyorum. Adamı kazığa mazığa oturtmuşlar abi. Ne oluyor? Yapma yapma. Abi çok korktum, yapma. Aha boss geldi lan. Aa Thor abi. Bu Thor değil mi? Sakallı Thor. Yani nerede medeniyet görmemiş? Allah Allah hiç insan... Ne oluyor lan? Aa. Ne gördünüz lan peşimi bıraktınız? Çıkar bakayım oku oğlum. Aslan oğlum şimdi kan, kan kaybında ölürsün sen şimdi. O normal, o artık yapacak bir şey yok ona, gitti. Bak yüzük bile hala duruyor. O kadar değerli bir adam yani. Ne oldu lan, nereye sardın? Ha, mantıklı. Zaten kullanamıyorsun, ikisi gitti. Aa nine.
Wait, wait.
Bekle bekle, yardım et abi bana. Evet abi nineyi de bir sonraki videoda görelim. Videoyu tak diye böyle kapatıyorum yani, ne şerefsiz insanım ya. Gerçi alttan görürsün anlarsın da.